Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Rusya ile savaşmaya hazır olduklarını açıklamasının üzerinden çok geçmeden Rusya destekli güçler Donbas'a saldırı düzenledi. Saldırıda bir Ukrayna askeri öldü, üç asker de yaralandı. Hala doymayan Rusya, eski Türk toprağı olan Kırım bölgesini almakla yetinmedi. Şimdi de Ukrayna'nın tamamını almak istiyor. NATO ise Ukrayna'ya destek vererek Rusya'yı durdurmaya çalışıyor. Ve Türkiye de bu savaşın içerisinde. Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donbas bölgesinde Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu bir Ukrayna askerinin hayatını kaybettiği, üç askerin de yaralandığı aktarıldı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada gece yarısından itibaren yedi itibariyle ayrılıkçıların iki kez ateşkes ihlali yaptığı bildirildi. Açıklamada ayrılıkçıların Donbas'ın Novognatovka ve Zolotoye dört bölgelerinde açtığı ateş sonucu bir Ukrayna askerinin yaşamını yitirdiği, üç askerin yaralandığı belirtildi. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de dönemin devlet başkanı Viktor Yanukoviç'in Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nı imzalamaması üzerine yirmi bir Kasım iki bin on üçte gösteriler başlamıştı. Yanukoviç'in gösterilerin büyümesi üzerine Şubat iki bin on dörtte ülkeden kaçmasının ardından ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinin Donetsk ve Lugansk şehirlerinde Rusya yanlısı ayrılıkçılar sözde bağımsızlıklarını ilan etmişti. Ayrılıkçılarla Kiev yönetimi arasında iki bin on dörtten bu yana süren çatışmalarda on üç binden fazla kişi hayatını kaybetti. Peki sizce bu savaşta Rusya haklı mı? Yorumlarda lütfen bunu tartışalım. Başlıkta belirttiğim gibi Türkiye de bu savaşın içinde. Çünkü Türkiye hala bir NATO üyesi. Rusya'ya karşı Karadeniz'de yapılan tatbikatlara Türkiye de katılmakta. Tabii bu Türkiye'nin Rusya ile savaşta olduğunu göstermez. Ama şöyle bir etken de var. Türkiye son yıllarda en büyük silah ihracatını Ukrayna'ya yaptı. Ukrayna, Türkiye'den aldığı silahlı insansız hava araçlarıyla Rusya'ya karşı büyük bir tehdit oluşturmakta. Rusya hemen hemen her gün basın aracılığıyla Ukrayna'nın aldığı Türk silahlı insansız hava araçlarından rahatsızlık duyduğunu belirtmekte. Son dönemde Ukrayna, Türkiye ile arasındaki savunma sanayi işbirliğini artarak sürdürmekte. Bu çerçevede Ukrayna donanmasının ihtiyaçlarını karşılamak üzere ada sınıfı korvet ve insansız hava araçları alanında anlaşmalar imzalandı. Ukrayna söz konusu anlaşmalarla Karadeniz ve Azak Denizi'nde güvenliğin artırılması için donanmasını güçlendirmeyi de hedefliyor. Ukrayna, NATO desteğini alıp Türkiye'den aldığı savunma sistemini de kullandığı takdirde Rusya karşısında ülkesini savunabilir. Fakat yine de Rusya bölgede askeri açıdan güçlü.
Günümüzde Ukrayna ve Rusya arasında yaşanan bu kriz aslında ne ilk ne de son. Meselenin evveliyatına bakmak reel politik açıdan önem arz ediyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesinden sonra oluşan yeni dünya düzeninde, bağımsız devletler topluluğu içinde Rusya Federasyonu'nun iki binli yıllardan itibaren Vladimir Putin liderliğinde Çarlık dönemindeki ihtişamlı hayatına geri dönme gayretleri, bugün yaşanan olayları aslında çok net ortaya koyuyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında imzalanan Budapeşte Memorandumuna göre Ukrayna nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasının şartlarına uygun davranmakta, söz konusu memorandumda öngörülen güvenlik garantilerinin sağlanmasının belgeye imza atan tüm ülkelerin önceliği olması gerekir. Fakat Rusya Federasyonu, Ukrayna'ya bağlı Kırım Özerk Cumhuriyeti ve Ukrayna'nın güneydoğu bölgelerini işgal ederek Budapeşte Memorandumu hükümlerini ihlal etti. Devlet Başkanı Vladimir Putin dönemi boyunca Rusya Atlantikçilikten sıyrılıp klasik Avrasyacılıktan Neo-Avrasyacılığa hızlı geçiş sürecinde yakın çevre doktrinine bağlı bir strateji üretti ve kendi arka bahçesi olarak gördüğü Ukrayna'da Budapeşte Memorandumuna aykırı olarak iki bin on dört yılında Kırım'ı işgal ve ilhak etti. Bu süreçten en olumsuz etkilenenler Yarımada'nın gerçek sahipleri olan Kırım Türkleri oldu. Bu yaşananlar aslında ilk değildi. Sistemli bir sürecin dahilinde gelişmişti. bin yedi yüz seksen üç yılında Kırım'ın Ruslar tarafından işgaliyle başlayan süreç sonrasında uygulanan Ruslaştırma politikaları ve Kırım'ın asıl vatandaşlarını tasfiye çalışmaları kısmen başarılı oldu ve bu süreç on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört sürgünüyle devam etti. Nihai olarak da iki bin on dört yılında sonuçlandı. on sekiz Mayıs sürgününde Almanlarla işbirliği yapmış oldukları bahanesiyle Kırım'daki kadın, çocuk, ihtiyar son ferde kadar tüm halk hayvan vagonlarına yüklenerek Orta Asya ve Sibirya'ya sürgün edildiler. Bu sürgün sırasında Kırım Tatarları nüfuslarının yüzde kırk altısını kaybetti ve Kırım'da Kırım Tatarlarından kalan bütün malların yağmalanmasından başka Türk İslam geçmişine ait bütün tarihi binalar, abideler ve eserler pek az istisna dışında yerle bir edildi. Kırım Türkçesinde yazılmış her tür kitap ve yayın, Kırım'daki ve Sovyetler Birliği'ndeki diğer kütüphanelerden toplanarak imha edildi. Takvimler iki bin on dördü gösterdiğinde tarih tekerrür etti ve aynı talihsizlik Kırım Türklerinin başına yeniden geldi. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü kararı hiçe sayılarak uluslararası hukuka tamamen aykırı şekilde silahların gölgesinde on altı Mart iki bin on dörtte yapılan ve Ukraynalılarla Kırım Tatarlarının protesto ettiği referandumda Kırım'ın Rusya'ya bağlanması yönünde karar çıktı.
Kırım nüfusunun yüzde altmıştan fazlası Rus olup yaklaşık yüzde on üçü Kırım Türk'ünden oluşuyor. Türklerin tamamına yakını söz konusu referandumu boykot ettiler. Rus yanlısı Yeşil Adamların kontrolündeki yarımadada Ukrayna ve Kırım taraftarlarına baskılar arttı. Rusya Federasyonu Yüksek Mahkemesi, Kırım Tatar halkının temsil organı Kırım Tatar Milli Meclisi'ni yasakladı ve aşırılıkçı örgüt olarak nitelendirdi. Rus yönetimini istemeyen yerel halk bölgeden sürüldü. Rus ordusunda görev yapmak istemeyenlere karşı cezai takibat başlatıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yirmi bir Mart'ta Kremlin Sarayı'ndaki törende Kırım ve Sivastopol'ün Rusya'ya bağlanması ve yeni federal bölgeler oluşturulmasını öngören yasayı imzalayarak Yarımada'nın ilhakını onayladı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ise Rusya'nın Kırım'ı ilhakının yasa dışı olduğunu içeren tasarıyı kabul etti. Avrupa Birliği ve A B D Kırım'ı işgal etmesi ve Ukrayna'ya yönelik politikası dolayısıyla Rusya Federasyonu'na karşı yaptırımlar uyguladı. Bölgede Birleşmiş Milletler'in Yerli Halkların Hakları Bildirgesi'nin on ikinci maddesini ve bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli Cenevre Sözleşmesi'ni ihlal eden işgalci ülke, nüfus değiştirme politikası yürüttü. Dünyada pek çok ülke gibi Türkiye'de bu yasa dışı ilhakı tanımadı. Türkiye hükümeti, Rusya hükümeti tarafından işgal edilen Kırım'ı Ukrayna'nın toprağı olarak kabul ettiğini, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü konusundaki görüşlerinin çok net olduğunu, Kırım'ın Türkiye için Kırım Hanlığı döneminden beri tarihi önemi olduğunu ısrarla vurgulayarak dış politikasında da bu tutumunu sürdürdü. Kırım'ın Ruslar tarafından yasa dışı ilhakının hiçbir zaman tanınmayacağı ve Kiev hükümetiyle birlikte çalışılacağı resmi düzeyde de ifade edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanımıyoruz diyerek Türkiye'nin bu konudaki pozisyonunu her fırsatta yeniden vurguladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da aynı şekilde Türkiye'nin Kırım konusundaki net tavrını ortaya koymakta. Fakat Türkiye her ne kadar Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden yana bir tavır sergilese de, güvenliğine de halel getirmeyecek pragmatik bir tutum içerisinde olmak durumunda. Bundan dolayı Türkiye, Ukrayna ve Rusya ile bir denge politikası uyguluyor. Rusya ile S dört yüz, Türk akımı, Akkuyu Nükleer Anlaşması, turizm gibi alanlarda iki ülke arasında çok sayıda işbirliği anlaşması bulunuyor. Sonuç olarak Rusya bin dokuz yüz doksan dört yılında imzalanan Budapeşte Memorandumuyla Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve Kırım üzerindeki egemenliğini onaylamasına rağmen Ukrayna'yı Rusya Federasyonu'nun bir parçası olarak görmüş ve Kırım Yarımadası'yla Sivastopol üzerindeki Ukrayna egemenliğini asla kabullenememiştir. Ukrayna ise toprak bütünlüğünü yeniden sağlayabilme ve Doğu-Batı kıskacında tutarlı bir rota çizebilme hedefinde. Rusya kontrollü gerilim politikası gereği siyasi emeliyle Batı kıskacından kurtulmak ve kendi gücünü ispatlamak için jeopolitik bir güç mücadelesi içine girmiştir. Bunun en yakın örneği iki bin sekiz Gürcistan Savaşı ve iki bin on dokuz Kırım işgali olmuştur.
Tarihi ve doğal güzelliğiyle turizm cenneti bir yarımada olan Kırım, işgalden yedi yıl sonra bugün Rusya'nın bir askeri üssü haline gelmiş durumda. Ekonomisi tamamen Rusya'ya bağımlı olan bölgede halk ekonomik güç açısından fakirleşmiş halde, halkın bir kısmı da Kırım topraklarının Ruslaştırılması politikası gereğince Ukrayna'ya gitmek zorunda kaldı. Doğu Ukrayna Donbas çatışma bölgesi haline geldi. iki bin on dörtten beri Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan Kırım ve Donbas krizi iki bin yirmi bir yılında çok daha tehlikeli bir boyut kazandı. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı sürdürdüğü tavır, Avrupa Atlantik güvenliğini ciddi biçimde zedeledi. Ukrayna, Rus yanlısı ayrılıkçı unsurların Donbas'ta bağımsızlığına onay vermese de uzlaşmacı bir tutum sergiledi fakat buna rağmen bölgede ateşkes ihlali gerçekleşti. İlişkilerin normalleşmesini ancak Rusya'nın Ukrayna'nın egemenliğini, bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü tanıması sağlayabilir. Bu çerçevede Rusya'ya Avrupa Birliği tarafından uygulanan yaptırımlar gevşetilebilir ve istikrarsızlık sona erer. Aksi halde Ukrayna'nın müttefiki olan Avrupa Birliği, NATO ve A B D gibi güçlerin bölgeye küçük çaplı da olsa dış müdahaleleri olabilir. NATO'nun bölgeye olası müdahalesi Rusya'nın kırmızı çizgisidir. Ukrayna'nın Rusya'nın bu kırmızı çizgisini ihlal edip onun hiç tasvip etmeyeceği şekilde NATO'ya üye olması gerginliği savaş boyutuna taşıyabilir. Temennimiz bundan sonraki süreçte bölgede savaşsız, diplomasi çerçevesinde nihai antlaşmaların yapılması ve kısa vadede normalleşme yolunda bir an önce ateşkes sürecine geçilmesidir.